Bu yıl yağmur yani tam tanenin, pirincin ihtiyaç duyduğu günlerde, yani günü bile önemlidir pirinç yetiştiriciliğinde suyunun verilmesi, kesilmesi. Tam dolumunda, tanenin salkım oluşumunda selin getirdiği yağmur, aşırı olan yağmur bize de buraya da nasip oldu. Bize iyi tarafı oldu, yani faydalı oldu. Ayancıya falan zararlar verdi, onlar için üzgünüz ama bu yandan da bu şekilde çok kaliteli ürünler alacağız bu yıl inşallah. Yağmurun çok güzel faydasını gördük bu yıl. Dediğim gibi tam böyle yani bugün su lazım dedik, o yağmur tertemiz bize nasip oldu. Dereden gelen atık sular karışıyor illaki. Atık sularla yaptığımız pirinç yani bundan biraz daha verimsiz oluyor. Kalitesi düşük oluyor ama bu yıl tüm Türkiye ile yani yarışa varız. Hodri meydan diyebiliriz bu pirinçle. Kalitede hepsine meydan okuyabiliriz. Sinop merkez ilçelerine, Bafrasına, Trakya'sına hepsine karşıyız kalitede, hazırız. Biz Boyabat'ta değil tüm Türkiye ile iddialıyız. Boyabat'ta solluyoruz bu konuda, üretimde, verimde. Bu yıl özellikle. Yani yağış çok güzel bir dönemde nasip oldu bize. Yani
Tabii bir de bu maliyette de bir
maliyette mazotla basıyorsun suyu, dereden alıyorsun pompayla. O olmadı elektrik çok yüksek biliyorsunuz faturalar. Onlardan biraz bir avantajımız oldu. Bu yıl elektriğinde, mazotunda bayağı bir bize ekstrası oldu. Yani bunu yağan yağmur bize 15-20 gün götürdü, idare etti. Yani Sinop merkez, Mertoğlu, Dibekli, Bektaşağa köyündeki pirinçler tüm Türkiye'ye meydan okuyoruz yani kalitede.
Çeltiği
Bu bir gerçek. Yani bugünden sonra yağan yağmur zararımız artık. Dediğim gibi tam ihtiyaç duyduğu zaman da şu salkımın oluşumunda, içinin dolumunda o yağmur geldi. Çeltiklerimiz bir ay sonra hasada başlayacağız inşallah. Şu anda olgunlaşmada. Boyabat başlamıştır.